Merhaba arkadaşlar. Dün Substance Painter ile çalışırken bana OpenGL mi DirectX mi seçim yap dedi. Peki Substance Painter bana ne için bunu söyledi? Çünkü OpenGL ve DirectX API'lerinin normal map'i kaydetme biçimleri farklı. Mesela bu örnekteki gibi bir çıkıntı verdiğimizde OpenGL normal map'i bu şekilde kaydediyorken DirectX bu şekilde kaydediyor. Veya bir girinti verdiğimizde OpenGL böyle kaydederken DirectX bu şekilde bir kayıt yapıyor. Arada fark var değil mi? Bundan dolayı Substance Painter bana seçim yaptırtıyor. Peki bu farkı nasıl bilebiliriz? Hangi program hangisini kullanıyor? Bu arada şunu da söyleyeyim. Blender OpenGL kullanıyor. Blender'a bakalım. Burada. Bu tabloyu geçen ders anlatmıştım sizlere. Dediğim gibi geçen ders X eksenleri hepsi aynıdır. Artıdır. X ekseni kırmızıyı simgeliyor. Mavileri mavi Z eksenini simgeliyor. Yeşil renkler ise Y eksenini simgeliyor. Yani şuradaki yeşil renk Y ekseninde bir girinti çıkıntı olduğunu belirtiyor. Mavi renkler, mavi tonlar Z ekseninde bir girinti çıkıntı olduğunu, kırmızı tonlarda X ekseninde bir girinti çıkıntı olduğunu belirliyordu. Blender dedik ki OpenGL kullanıyor ve Y ekseni artıda. Yani yeşil renkleri temsilen Y ekseni temsilen yeşil renkler artı olarak gösterilmiş. Unity de aynı şekilde Y ekseni artıdaydı. Yani ben Blender'da yapmış olduğum bir normal map'i Unity altında direkt olarak çalışıyordu. Fakat Unreal Engine'e atıp deneyen arkadaşlar aynı sonucu göremeyecekler. Çünkü Unreal Engine Y eksi. Demek ki DirectX kullanıyor Unreal Engine. Y eksiler Unreal Engine. Unreal Engine gibi DirectX kullanıyorlar. Y eksiler. Yani burada ki map'lerin ben şu map'i mesela Y eksenini ters çevirirsem DirectX'teki gibi bir sonuç elde edebilirim. Bunu Photoshop'ta yapabiliriz veya Blender'ın içinde Node editörü kullanarak yapabiliriz. Yani dönüşümler mümkün. Ben OpenGL'de bir map yaptım. Bunu Unreal Engine'e atamam Blender'da yaptığımı. Öyle bir şey yok. Dönüşüm yapabiliriz. Hiçbir sorun yok. Ona sonra değineceğiz. Şu anda biraz teorik bilgi verelim.
Bu API'ler ne için var? Biz manyak mıyız da iki farklı tür de API kullanıyoruz. Aslında üçüncü tür de var, Vulkan diye. Onun pek esamesi okunmuyor. Anlamak için 1977'lere gidelim. Bunlar Atari ve Commodore 64 gibi makinelerin ortaya çıktığı zamanlar. Yeşille temsil edilen oyunun kendisi. O zamanki oyunlar veya grafiğin kendisi, oyun demek yanlış olur. Grafik, 3 boyutlu bir grafiğin kendisi veyahut 2 boyutlu bir grafiğin kendisi fark etmez. Direkt olarak ekran kartıyla etkileşime girebiliyordu. Gördüğünüz gibi. Yani ekran kartının anlayacağı bir şekilde bunlar kodlanmışlardı. Düşünün ki bir üçgen çizmek için bir sayfa kod yazıyorsunuz. 0 ve 1'lerden oluşan bir kod. O zamanlar bu zamanlar işte. Sonrasında 1985 civarlarında biri çıktı ve dedi ki Windows diye bir işletim sistemi yaptık. Bu sayede birçok özellik getirdik. Mesela önceden MS-DOS vardı. MS-DOS artık yok. Windows diye bir şey var. Ve bu Windows sayesinde insanların işi çok kolaylaşacak. Örnek olarak çoklu pencere kullanabiliyoruz. Mesela görmüş olduğunuz bu resim dosyası açıkken arka planda Windows gezgini açık. Bu sadece bir örnek. Bunun gibi bir sürü yeni geliştirme yaptık. Artık insanlar buradaki gibi direkt ekran kartının dilinden anlayacak uygulamalar yazmak yerine, yani 0 ve 1'leri kullanmak yerine biz bu 0 ve 1'leri derli toplu bir hale getirdik ve insanlar bu derli toplu dili kullanarak, yani İngilizceye yakın olan bu dili kullanarak artık kodlama yapabilirler. Yani iki satır kodla bir sayfalık 0-1 kodu yazabilirler. Kolaylık oluşturacağız. İşletim sistemi bu yüzden geldi. Ve bu işletim sistemi geldiğinde bu işletim sistemi direkt olarak ekran kartına ve işlemciye, ayrıca diğer birimlere direkt olarak bağlanamadığı için driverlar ortaya çıktı. Sürücüler, driverlar, kırmızıyla belirtilen kısım. Ekran kartı içinde ekran kartı driver'ı ortaya çıktı. Çünkü eskiden biz 0 1'leri yazarsak direkt olarak zaten işlemcinin dili 0 ve 1 olduğu için işlemci bunu anlayabiliyordu. Artık biz 0 1'leri yazmayacağız kardeşim. Onun yerine bazı İngilizceden türetilmiş olan kısa kelimeleri yazıp kodlayacağız ve bu kısa kelimeler arka planda bu işlemcinin anlayacağı dile çevrilecek. Yani 0 1'lere çevrilecek. Bunun için bu driverlar geldi. Bu driverlar bu işi yapıyorlar. Yani senin yazmış olduğun o iki satırlık kodu bir sayfalık 0-1 koduna çeviriyor. Böylelikle zamandan muazzam bir şekilde tasarruf ediyorsun. Tamam mı? Bundan dolayı driverlar artık ekran kartlarını yönetmeye başladı. Tamam güzel. Driverlar olması güzel. Artık az kod yazacağım. Yani dedik ki artık 0 1'leri kodlamayacağız. Yeni bir kodlama dili ortaya çıkıyor. Ben bunu kodlayacağım ve bu ekran kartında yankı bulacak. Peki bunu yapmamı sağlayan şey ne olacak? Yani bu kodlamayı ben yapacağım da bu kodlamayı ben nerede yapacağım? Hangi arayüzde yapacağım? Bunun için de API'ler. Bakın API'ler sarıyla belirtilen şu ara çizgi.
Gördüğünüz gibi. Yani buradaki oyunumun kendisi veya grafiğimin kendisi API yardımıyla gidiyor driver'a, yani sürücüye bağlanıyor. Oradan da ekran kartına gidiyor. Çok güzel. Artık API'lerle ben bunu yazabiliyorum. Daha sonrasında dediler ki abi bu API'ler çıktı, çok güzel oldu. Ama API'ler de uzun. Mesela ben bir sayfa kod yazacağıma API için bir oyun motoru yapayım. Bu oyun motoru bu bir sayfa kodu bir tıkla yapsın. Mesela ne bu? Metalik rengi ayarlıyoruz ya oyun motorunda. Arttır, küçült. Ama bu mesela arka planda belki de bir sayfalık ya da iki sayfalık 01 kodu çalıştırıyor. Tamam mı? Bundan ziyade bu 01 kodlarını oluşturan API'ler, API'de bunu yazmak için mesela DirectX veya OpenGL'in kodlama videoları var. YouTube'da İngilizce olarak. Onlara bakın. Demek istediğimi az çok anlayacaksınız. Bu API'leri de biz oyun motoruna bir bağlayalım. Oyun motorunda bu mouse'un tıkıyla yapmış olduğum işlemleri bu oyun motoru direkt API'nin anlayacağı dile çevirsin. Ve API de sürücünün anlayacağı dile çevirsin. Sürücü de ekran kartını anlayacağı dile çevirip buraya doğru aktarsın. API'ler bunun için var. Tamam mı? Peki iki farklı API ne için var? Mesela OpenGL. Diyelim ki bu yeşil alanda benim Blender çalışmam var. Tamam mı? Blender OpenGL kullanacak. Affedersiniz, bu Blender burada olmaz. Burada benim grafiğimin kendisi var. Grafiğim. Buradaki oyun motoru yerine de benim Blender'ım var. Tamam mı? Bu grafiğim Blender bu grafiği onaylayacak. Daha sonra şuradaki API bu grafiği koda çevirecek. Bu koda çevirdiğini sürücüye gönderecek. Sürücü de bunu ekran kartını anlayacağı 01'e çevirecek ve ekran kartına iletecek. Arada kullanılan API OpenGL. Blender OpenGL'i destekliyor. Eğer ki oyun motoru olarak mesela Unity kullansaydık yine aynı şekilde OpenGL. Ama Unreal'i kullandığımızda aradaki API DirectX. Bu tür farklılıklar var. Hop. OpenGL kullanan uygulamalar. Bu arada şundan bahsedeyim. DirectX mesela ses için, klavye veya mouse girdisi için, diğer bütün dış elemanların girdisi için kullanılan bir API. Sadece ekran grafik için kullanılan bir API değil. Ama OpenGL sadece grafik için kullanılan bir API. Bundan dolayı OpenGL'in DirectX'ten bazı farklılıkları olacak. Baktığımız gibi şurada videoyu dondurup izleyebilirsiniz. Farklılıklar gözüküyor. Bundan dolayı bazıları OpenGL, bazıları DirectX kullanılıyor. Şimdi gelelim uygulama kısmına. Burada görmüş olduğunuz bir kaya normal map'i ve bu kaya normal map'i DirectX yöntemiyle yapılmış. Ben bunu Blender'a atsam büyük ihtimal bozuk bir görüntü elde ederim. Çünkü Blender dediğimiz gibi OpenGL kullanıyor. Bunları çevireceğiz. Çevirmeden önce nasıl ben bunun DirectX olduğunu anladım. Ona değineyim. Şu soldaki birinci resme bakıyorum. Bu benim bir olsun. Buradaki de ikinci resmim olsun. Bakıyorum ve diyorum ki şu kısımlarda bir yeşil ton var. Bakın şu kısmı görüyor musunuz? Bir yeşil ton var. Şuna bakıyorum. Mesela şu kayacı baz alalım. Kayacın da şu kısımlarında aynı, yani sol üst kısmında yeşil ton olması lazım. Fakat yeşil ton yok. Tamam mı? DirectX'e bakıyorum. Sol üst kısımlarına bu şekilde. Evet, bu DirectX'e daha yakın. Ama pek DirectX de değil. Bir karar veremedik. Alt kısma bakıyoruz şimdi. Şu alt kısma bakıyorum. Alt çeyreye, yani şuraya. Burada açıktan koyu yeşile doğru bir renk var. Şu taşa bakıyorum. Aynı şekilde. DirectX'teki gibi yeşil bir ton var. OpenGL'e baktığımda ise mavi ton var. Demek ki OpenGL değil. DirectX'e daha yakın. Sağ üst köşeye baktığımda böyle kırmızımsı turuncuya doğru giden bir ton var. Buna baktığımda aynı şekilde kırmızımsı turuncuya doğru giden bir ton var. OpenGL'de ise burada bakın sarıdan aşağı doğru giden bir ton var. Burada böyle bir şey yok. Böyle analiz yaparak bunun DirectX mi OpenGL mi olduğunu anlayabilirsiniz. Bu biraz tabii göz aşinalığı isteyen bir şey. Şimdi gelelim şunu bir Blender'a atalım. Bakalım bir. Bu benim objem. Shading kısmına geldim. Şuraya ekleyeceğim. Image Texture. Open diyeceğim. Ve o dosyamı bulacağım. Bunu getirip Normal Map'e bağlayacağım. Tabi araya bir de Normal Map node'unu eklemem gerekiyor. Ekledim. Rengi siyah yapalım. Belli etsin. Bakalım bir.
Ha, bu arada bunu sRGB yerine non-color yapayım. Ana renklere etki etmesin. Yani şu anda pek fazla bir şey anlayamıyorum. Çünkü yanında bir de OpenGL'lisi yok. OpenGL'yi atınca aradaki farkı göreceğiz. Şuna isterseniz bir de yakından bakalım böyle. Bu aslında şu anda bozuk. Çünkü Y ekseni eksi, Blender'ın kullandığı ise artı. Y ekseninde bir sıkıntı çıkarıyor. Şimdi Shift A deyip yeni bir küp oluşturdum. Bu küpü biraz yana taşıyayım. Bir de bu küpe bu normal map'i dönüştürerek atacağım. Tekrar Image Texture. Aynı dosyamı açıyorum. Atıyorum. Normal map nodumu ortaya attım. Bunun rengini de siyah yapayım. Şunu da non-color'mış zaten. Peki ben bunu nasıl dönüştürebilirim? Bunun için bazı node'larımız var. Şunu şöyle biraz yana çekeyim. Bu ara kısma gelecek node'larım. Hatta büyüteyim şurayı. Node'larımla ben bunun dönüşümünü sağlayabilirim. İlk önce buraya Separate RGB yani kırmızı, yeşil ve blue ayıkla diyor. Ayır, birbirinden ayır. Yani bu üç tonu birbirinden ayırıyor bu node'um. Buraya bıraktım. Artık kırmızıyı, yeşili ve maviyi birbirinden ayırdı. Bunları teker teker düzenleyebilirim. Bir de buraya bunları tekrar birleştirmek için ekleyeceğimiz Combine RGB yani kırmızı, yeşil ve maviyi birleştir anlamında. Bunu da ekliyorum ve şuraya bıraktım. Evet. Kırmızıyla bir işimiz yok. Kırmızı yani X hepsinde artıydı zaten. Mavi yani Z eksen de hepsinde artıydı. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunu da direkt olarak bağlayabilirim. Ama G yani yeşilde bir sıkıntımız var. Bunu benim ters çevirmem lazım. Bunu döndürmem lazım. Flip yapmam lazım. Buraya geldim. Mat yazdım. Yani matematik Türkçesi. Buna tıkladım. Buraya bıraktım. Bunu buradan subtract. Yani yeşil rengi ters çevirecek. Yeşili buradan tuttum. Bunun herhangi birine bağladım. Değeri 1 yaparsam mevcut değeri verir. 0.5 yarı değeri verir. 1 de kalsın. Bunu da getirdim buradan yeşile bağlamış oldum. Yani ne yaptık burada? Separate ile kırmızıyı, yeşili ve maviyi birbirinden ayıkladık. Combine ile bunları birleştireceğiz. Kırmızı renkleri direkt olarak, kırmızı ve mavi renkleri direkt olarak verdik birleştirmeye. Ama yeşil rengi arada bir işleme tabi tuttuk. Bu işlemde bu yeşil rengi ters çevirecek. Flip yapacak. Photoshop'ta da yapabiliriz. Burada da yapabiliriz.
Tamam, güzel. Veyahut da bir bakalım arada bir fark görecek miyiz? Arkadaşlar şöyle baktığımda çok belirgin bir şekilde mesela şunun kabarcıklı olduğu, şunun ise tam kabartmalı değil de biraz da içe dönük olduğunu görebiliyorum. Bunun dışında mesela şuna bakalım. Yakınlaştırabiliyor muyum? Hayır. Yakınlaştırayım bir. Şimdi boyama yapayım. Bakalım şuna bakalım. Bakın şu parçaya bakın. Dışa doğru kabarcıklı. Burada da aynı parça şurada. Şu parça ve şu parça. Bu da tamam kabarcıklı gözüküyor ama aslında içe doğru. Bu resimde fazla bir yükseklik olmadığı için, yani girinti çıkıntıların boyutu fazla olmadığı için pek belli etmese de aslında sağdaki normal OpenGL için olan, soldaki ise DirectX için olan normal map'i kullanıyor. Aslında şuradaki bir girinti gibi gözüküyor. Buradaki de bir çıkıntı gibi. Başka yerlere bakalım isterseniz, bir bakayım. Belirgin bir fark bulayım. Şöyle bir mesela şurası büyük bir kabarcık. Burada ise içe dönük, içe doğru girmiş gibi gözüküyor. Şöyle yandan bakarsak. Dediğim gibi bu normal maplerde fazla bir girinti çıkıntı boyutu yüksek olmadığı için pek belli etmiyor. Yandan bakarsak bir şey yakalayabilir miyiz? Bakalım şöyle. Aslında bu normal map'i seçmemeliydim. Pek bir şey belli etmiyor. Ama mantığı anladınız zaten. Girinti çıkıntı çok fazla olursa gözde bir bozukluk olduğunu hissedeceksiniz. Yani bunun normal map'i hatalı diyeceksiniz. Şu an için fark etmedi ama fark eder. Mesela yapmış olduğunuz bir normal map'i Unreal Engine'e direkt olarak atın. Yani OpenGL formatıyla atın. Bir de bunu düzenleyip atın. Photoshop'ta düzenleyip atın. Şimdi bir de ben Photoshop'u açayım. Normal map'imi Photoshop'a sürüklüyorum. Bıraktım. Bunun channel kısmından RGB, kırmızı, yeşil ve mavi renk tonlarının gözükmüş olduğu kısım. Bakın layer şurada, layer'ım var. Channel kısmı burada. Buradan sadece yeşili seçiyorum. Sadece yeşili seçtim. Bunu çünkü ters çevireceğiz da. Yukarıdan image kısmına geliyorum. Adjustments, Invert dediğimde olacak veya kısa yol olarak CTRL ve I. Buna bastığımda yeşili ters çevirdi. Şu an hepsini beraber gösterebiliriz. Yeşilin ters çevrilmiş hali bu şekilde. Bunu kaydedebilirsiniz. Bir de bunun Şuna bakalım. Aradaki farkı anlayacak mıyız? Evet, aradaki fark bariz bir şekilde belli. Mesela şurada yeşil tonlar aşağıdayken şurada yeşil tonlar yukarıda. Yani bu artık OpenGL oldu. Buradaki DirectX'ti. Tamam. Şimdi bunu bir de mesela buradan kaydedeyim. PNG formatında alayım. Kaydettim. Bakalım. OpenGL olan buydu. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. OpenGL'e uygun mu diye. Bakıyorum. Ne oluyor be? Arkadaşlar uygulama kafayı yedi anlaşılan. Evet, uygulama sapıttı. Kalem çizdiğim uygulama gitti. Şu sol üst köşede yeşil var. Burada da aynı şekilde yeşil var. OpenGL'e bakıyoruz şu anda. Sağ alt köşede kırmızımsı var. Bakın kırmızımsı var. Gördüğünüz gibi OpenGL oldu. DirectX ile uyumsuz artık. Bir girinti varsa girintiye bakalım. Şu hole kısmını, yani çukur kısmını, delik kısmına bakalım. Bir girintili yer var mı? Gözüme çarpmadı. Her neyse. Bunu direkt olarak OpenGL çevirdiğimizi de Blender'a atabiliriz. Bir tane de buradan yeni bir küp oluşturayım. Bunu da buraya alayım. Shading kısmından hop Image Texture dedim. Bunu atacağım buraya. OpenGL'li olan PNG'mi aldım normal'a. Şuradan normal map'i seçtim. Buraya verdim ve şunu non-color yaptım. Rengini de siyah yapalım. Evet. Şöyle zaten bu ikisi aynı, birebir aynı oldular. Bu farklı ama bunlardan. Yani farklılıktan kastım ne? Ya bu uygulama sapıktı ya. Şu içe doğru girmiş gibi gözüküyor. Şunlar dışarı doğru çıkıntı gibi gözüküyor. Dediğim gibi şuradaki şeylere bakarak normal map'e kayıt yapabilirsiniz. Mesela 3ds Max'e bir normal map çıktısı verirken Y eksi diyor. Photoshop'ta sadece yeşili ters çevirebilirsiniz. Veya 3D Max'in içinde var mıydı böyle bir özellik? Evet, sadece hatırlıyorsam bir tuşa basarak bunu Y eksi yapabiliyorduk. Olması lazım. Orada adam yapabilir. Yani hangisine çıktı verecekseniz ona göre normal map'i ayarlamanız gerekiyor. Bu kadar.